Klasik futbol muhabbetlerinden biri de Fenerbahçe'nin altyapısından bir türlü yıldız çıkmadığıdır. Bu sav ne kadar doğru tartışılır ama Fenerbahçe'nin altyapısında yıldız adayı olarak lanse edilip de burada tutunamayıp kendini Anadolu yollarına vuran futbolcular hiç de az değildir. İşte OLCAN ADIN bunun iyi örneklerinden biridir diyebiliriz. Fenerbahçe'nin iki bin üç iki bin dört şampiyonluğunda sadece sekiz dakika forma şansı bulan Olcan, bir sezon Antalyaspor'a kiralanmış, sonrasında iki sezon daha kadroda tutulmuşsa da beklenen patlama gelmeyince önce Karşıyaka, sonra da yıldızını parlatacağı Gaziantepspor'a geçmiştir. Olcan'ı listemize sokan gelişme ise iki bin on bir iki bin on iki sezonu ortasında yaşanmış ve Bordo Mavili takım başarılı futbolcuyu kadrosuna katmıştır.
Olcan. Olcan seri çalımlar. Bir Berkay Semih'le. Olcan gol pozisyonunda aşırıyor ve gol. Fenerbahçe çok erken golü buldu. Üçüncü dakika Olcan.
Olcan geliyor. Olcan vurdu ve gol! Olcan!